Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Gülhan'ın Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber nohut yemeği yapalım. Nohutumu burada ısladım. Akşamdan ısladım. Şimdi de üzerine o suyu değiştim. Akşamdan koyduğum suyu değiştim. Götürüp sobanın üstüne koyacağım, kaynasın arkadaşlar. Arkadaşlar, biz bugün nohut yemeğimizi yapalım. Nohutumuzu ıslatmıştım akşamdan. Ondan sonra o suyunu süzdüm. Ee, sobanın üstüne koydum, kaynadı. Buraya yağ, sıvı yağını koydum. Böyle dondurucuda sivri biberimle kapya biberim var. Arkadaşlar bunu biraz kavuralım. Ondan sonra da soğan koyacağım. Bunun donu da çözülsün. Şöyle bol soğanlı, bol biberli sosunu yapayım. Ondan sonra nohutların içine koyayım. Arkadaşlar soğan doğradım. Bir de soğan koyayım biberlerin içine. Beraber kavrulsunlar.
Arkadaşlar soğanlarımızla biberlerimiz kavruldu. Böyle burada da pilav yaptım. Pilavım da pişti. Pilavım dinlensin. Bulgur pilavı yaptım. Şehriyeli bulgur pilavı. Buraya da salçayı koyalım. Salçamızı da kavuralım. Buna da biraz pul biber atalım. Yeterli. Sade pul biberi attım. Arkadaşlar kaynamış suyu da koyalım. Böyle. Yeterli. Burada da biraz haşlanmış etim var. Tuzunu da koyayım.
Arkadaşlar nohutu buraya koydum. Sobanın üstünde kaynadı nohutlarımız. İçindeki sarı suyunu da süzüp döktüm. Şimdi burada yaptığım sosu boşaltacağım. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Böyle dinlendi de. Arkadaşlar nohut yemeğimiz de pişti. Arkadaşlar yemeğimiz de böyle oldu. Bizlere afiyet olsun. Sizler hakkınızı helal edin arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.